Evet, tekrardan merhabalar. Bugün yapay zekanın artı ve eksilerini birlikte konuşuyor olacağız. Tabii her şeyin olduğu gibi avantajlar ve dezavantajları bu şekilde bir tablo halinde görmeye çalışacağız. Yapay zekanın avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Bunları bir yapay zeka mühendisi, yapay zeka meraklısı olarak biliyor ve farkında oluyor olmamız gerekiyor. <clears throat> Tabii ilk önce avantajlardan başlayalım. Yapay zekanın belki de insanlığa sağladığı en önemli nitelik, yani birden beşe kadar sıraladım. Tabii bunlar değişebilir bu arada. Ben sadece en önemlilerini burada göstermek istedim. Birincisi doğruluk ve verimlilik. Şimdi yapay zeka sistemleri birçok görevi ve süreci otomatikleştirebiliyor. Ve bu otomatikleştirme sonucunda insanlar işlerini kolayca, hızlıca ve doğru bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Tabii burada doğruluk önemli çünkü yapay zeka modeli ne kadar iyi eğitilmişse, ne kadar iyi çalışıyorsa o kadar doğru bir çıktı bize sağlar. Ee, işte yapay zeka diyelim ki yüzde doksan beş, yüzde doksan altı, yüzde doksan sekiz, bazen yüzde doksan dokuz gibi doğruluk değerleri bize verebiliyor. Şimdi verimlilik kısmına gelince de e, birçok uygulamada e, yapay zeka insanlardan daha hızlı çalıştığı için ve birçok görevi otomatikleştirebildiği için e, insanlar bunlarla hızlı aksiyon alabiliyor. İşlerini verimli bir şekilde gerçekleştirerek zaman tasarrufu sağlıyor. Üçüncüye gelelim. Burada kişiselleştirilmiş öneriler ve asistanlar başlığını görüyoruz. Burası önemli. Ee, öncelikle kişiselleştirilmiş önerilerin avantajı ne? Elbette e, yapay zekanın işte sahibine göre e, çok farklı kişisel öneriler verebilmesi. Yani normalde yapay zeka daha genel bir e, tasklar üzerine tasarlanmıştır. Daha genel uygulamalar için e, ne yapılır? Tasarlanır. Ama burada kişiselleştirilmiş öneriler başlığı altında en önemli e, örneğin asistanlar olduğunu görüyoruz. İşte yapay zekanın kişiselleştirilmesiyle insanların ihtiyacı yakından görülebiliyor. İşte buna örnek olarak ilk e, çalışmaların işte Apple Siri tarafından yapıldığını, daha sonra e, Google Asistan'ın devreye girdiğini, e, daha sonra da işte günümüzde OpenAI'nin ChatGPT'lerinde, ChatGPT'lerinde görebiliyoruz. Yani insanlar artık daha genel değil de kendi kişisel ihtiyaçlarına yönelik yapay zekayı daha verimli kullanmaya başlıyor. Dördüncü maddede de üst düzey analiz var. Bu da önemli. Şimdi normalde veri bilimciler ve E, bu işle uğraşan işte istatistikçi dediğimiz e, kısım veya veri görselleştirme dediğimiz e, alanlarda ciddi çalışmalar var. Ama yapay zekanın bu alana da el atmasıyla birlikte artık e, yapay zeka araçları verileri, input olarak aldığı verileri çok doğru bir şekilde, verimli bir şekilde ve en önemlisi mantıklı bir şekilde analiz edebiliyor. Örneğin verdiğiniz bir C S V ya da bir Excel e, halindeki bir data frame'i e, yapay zeka alıp inceleyip e, onun hakkında çok mantıklı yorumlar veya bizim kaçırdığımız, gözden kaçırdığımız, göremediğimiz şeyleri bize bulgu olarak e, getirebiliyor. Şu anda işte internet üzerinde bulut tabanlı birçok farklı ücretli veya ücretsiz analyzer'lar var. Anal-, analiz tool'ları var. Bunları e, dilerseniz internetten bakabilirsiniz. Ben birkaç tanesini inceledim. Gayet e, faydalı bulmuştum açıkçası. Özellikle verileri görselleştirerek e, anlatması oldukça önemli ve burada e, verilerin görsel tiplerinde kendi ayarlaması da yine önemli. Mesela bazı veriler vardır, pasta grafiği ne uygundur, bazıları bar grafiğine uygundur ama yapay zeka bunu kendisi otomatik anlayıp e, analiz edebiliyor. Diğerine bakalım, öğrenme ve gelişme. Tabii bu <laughs> yapay zekanın artık doğasında var. Yapay zeka algoritmaları verilerle birlikte kendini dinamik bir şekilde geliştirebiliyor. Normalde biz algoritmaları aslında ikiye ayırıyorduk. Statik yapay zeka modelleri, işte dinamik modeller olmak üzere. Statik olanlar bir kere eğitiliyor ve daha fazla gelişmiyor. Bir kere eğitildikten sonra artık bizim işimizi görecek düzeye geliyordu. Ama dinamik algoritmalar ve özellikle son dönemlerdeki modern modeller sürekli gelişerek, yani kendi veri setini, kendi veri tabanındaki o ağırlıkları, yani öğrendiği e, nitelikleri kendi her bir e, uygulamada, çıkarımda e, ne yapabiliyor? Yenileyebiliyor. Tabii bunlar en önemli avantajlardı. Yani bizim işimize yarayacak, e, bizim işlerimizi doğru, verimli ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilecek en önemli e, avantajlardı.